Herkese merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte Nulls Brawl oynuyoruz. Ve karşımızda e, efsanevi karakter olması gereken ama de, destansı olan bir efsane var. Evet, Gale. Hemen e, videoya geçelim. Abone olup like atmayı unutmayın. Hatırlatayım buradan. <clears throat> Evet. Devam ediyoruz. Son gaz. Savaş modu mu girdim ben yanlışlıkla? Savaş modu girmeyecektim ben ya. Savaş modu girmeyecektim. Neyse, aldık onu. Bir maç oynayalım savaş modunda da size göstermiş olayım. Niye bu karakter bu kadar güçlü diye.
Sweet and dandy like cotton candy.
Grom da burada güçlü olabilir ama gördüğünüz gibi çok şu anda eğlencesine oynuyorum. Ama biraz da ciddiye alalım çünkü benim yılım biraz kupalı yani, hepsi gider. Neyse. Bir maç oynadım zaten Gale'la. O kadar bir çok oynamadım. Evet, çünkü gördüğünüz gibi burada zıplattık.
I'm too good. Oh, Gale, you silly sausage.
Yerine git.
Gale lived to tell the tale. Wowza!
Evet, onu ittirdik orada. Hemen Rico hiper şarjını açtım.
Slow and steady wins the race.
Ama bir işe yaramaz. Çünkü karşıda biz varız sonuçta. Evet. Hayır, duvarı yıktı. Melody. <laughs> Evet, paslaşıyorlar, dalga geçiyorlar. Ama bizim kol tutar. Hemen hemen atalım. Atıyoruz. Atar mıyız? Gelir mi? Evet, geldi gol. Kazandık.
Evet.
No rest for the wicked.
Tek hesaplaşmaya geçeceğim. Buradan hemen. Evet, tek hesaplaşmada daha güzel gidiyor. Bir yükle sekiz yüklü bulu falan alabiliyorsunuz. O güzel oldu.
I'm a coming, I'm a coming.
Ama çok çok güçlü bir karakter ya Gale. Düşmanlar böyle çok aldırış etmiyor ama gerçekten çok güçlü bir karakter. Neyse ben karışmayacağım. Siz işine bize bakın. İşine bak. Evet. Ya yansın şu ya.
Wowza!
Seninle hiç çatışmaya girmek istemiyorum bak. Bak kaşınıyorsun. Oğlum takım olmam ben. Adam ol. Ben hiçbir zaman takım olmadım. Takım olmam da. Çok kötü. Şu anda yerimiz baya kötü. Bu yeni Star hediyesi olabilir mi acaba? Baksanıza güzel böyle. Evet, hesaplaşmaya kaldık. Zaten buradan alamayacağımızı biliyorum. Evet, öldürebilirsin.
You silly sausage. Kids today.
Ultiyi bassaydık bir ihtimal alabilirdik ama çok zorlamadım. Yine de biz seksen beş kupamızı aldığımız için zaten. Evet. Gale bu arada gerçekten çok güzel bir karakter. Öneririm. Gördüğünüz gibi. İyi kişiler geldi.
Off I go.
İyi dediğim yani. İyi de vuruyor yani. Evet. Orada bir kit var. Kitler bize sıkıntı arkadaşlar. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Kitler bize sıkıntı. Bu arada şey yıldız gücünü aldım. Adamları vurduğum zaman yavaşlatıyor. Oo, burada parti var. Da bu buradan ateş edebiliyor. Ama artık ateş edemez.
Yok hayır. Olmaz. İzin vermem. Benim canım daha çok bak. Kötü vuruş. Kötü vuruş.
Oh, that's
Güzel vuruş. Hayır. Hayır.
gosh darn.
Ya. Orada onu yapmamam gerekiyordu. Çok sıkıştım. Neyse. Bıyıklarını kesmiş. Devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar neden herkes altınları tercih ediyor ki?
Slow and steady wins the race.
Burada bir Nita var. Buraya kaçmış. Burada Buzz var. Ne haber Buzz? Kaçamazsın.
Wowza!
Gördüğünüz gibi Buzz'ı bile şaplaklıyoruz. Devam.
Resuscitation is my vocation.
Evet.
You showed 'em, Gale. You showed 'em all.
Evet. Şu kardan adamları hiç sevmedim ya. Üf, ondan uzak duracağım. Ayısıyla hiç bulaşmak istemiyorum. Ya kim Godzilla diye bağırıyor? Allah'ım ya Rabbim dur ya. Ulan bir de sen çıktın başımıza. Gelme. Bak dedim sana gelme diye. Kaşındın.
Blame me. I just work for Mister P.
Evet.
That's my whistle. Old Gale lived to tell the tale. Wowza!
Gördüğünüz gibi kolay. Kolay bir şekilde aldık onu da. yirmi yedinci rütbe yaptık.
No rest for the wicked.
Gördüğünüz gibi. Uzaylı şöhreti aldım. Dikkatinizi çekerim. Ama <laughs> uzaylı şöhreti üç yapamayacağım galiba. yüz elli bin istiyor çünkü. elli bin, yüz bin, yüz elli bin. Çok fazla ya. Tekrardan hatırlatıyorum. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Gloom and doom.
Hmm, tek akıllı sensin değil mi? Cordelius'la kasmayı düşünüyorum. Şey diyenler olacak, sen de her şeyi kasmayı düşünüyorsun ya. Evet.
Wowza!
Gördüğünüz gibi. Cordelius zaten Brawl Stars'ta bende var. O Brawl Stars'ta kasacağım.
Sweet and dandy like cotton candy.
O nulls Brawl'luk bir karakter değil çok. Bak mesela böyle bir Cordelius. Gale'ı hafife alıyor. Gale'ı hafife almayacaksın abi hiçbir zaman. Hiçbir zaman. Yani sen sekiz yüklü bile olsan bir yüklü Gale'le ölme ihtimalim var ya.
You showed 'em, Gale. Them all.
Colt çok yanlış bir hata yaptı.
The rocks speak to me.
Maça çok iyi devam ediyoruz.
Jeez Louise! Gosh darn.
Ama öldük. Gördüğünüz gibi otuzuncu rütbe yaptık.
Slow and steady wins the race.
Ee, başka ne kasabiliriz?
Time for trouble.
Hmm, Colt iyidir. Korsan Colt mu alsam?
Too pretty for pain. Brawn and beauty.
Bunları kapatalım.
Bullet storm!
Bunu, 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 bunu. Evet, bunu, bunu, bunu. Ya iyi kostümleri de kapatıyorum. Ben beğendiğim kostümleri. Evet.
Watch out.
Seç dedim. Giriyoruz. Colt'la çok iyi değilim. Düşüyorum sürekli. Bak mesela Gale geldi.
Time for trouble.
Hemen aldık onu orada.
Sorry, noob.
Yanlışlıkla o aksesuarlı vuruşu oto atmayacaktım.
I'm too good.
Yanlış bir şey yaptım. Aksesuar boşa gitti çünkü. Mesela Gale'ın üstüne hiçbir zaman Edgar falan atlamaz. Neden? Çünkü aksesuarı çok güçlü onun.
Bullet storm!
Evet. Burada bir Dynamike var. Ama orada da bir Mortis var. Sıkıştır sen o Mortis'i. Oli ne yapıyor ya? Yeni gelecek olan Oli karakteri var burada. Lan bu ne? Çok güçlü. Ama aldık. Bir şekilde aldık. Uf, çok kötüydü ya.
Selfie time.
Dynamike, benim menzilim daha uzun. Uğraşma benimle. Yani uğraşırsan seni boğulur. Ben senin iyiliğin için söylüyorum ama. Hop. Hiper şarjı basıp seni alacağım. Alacağım. Aldım. Colette sen beni buradan alamazsın kızım. Sen beni alıyormuş bir de. Alabilir bu arada. İyi oynarsa kesinlikle alabilir.
I'm too good.
Bak çok da işte böyle hatalarla ölüyorsunuz. Gördüğünüz gibi öldük. Kim kazandı? O mu? Aa, ben kazandım. Ama üstüme atladı yani. Suç onda. Neyse burada videoyu bitirelim. Abone olup like atmayı unutmayın. Bir de bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay.